Elazığ Ticaret Borsası tarafından Elazığ Belediyesi'nin ortaklığı ve Fırat Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle yürütülen Fırat Hayvan Ürünleri Tedarik ve Ticaret Merkezi Projesi'nin değerlendirme toplantısı Elazığ Ticaret Borsası ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Toplantıya Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, İl Genel Meclis Başkanı İbrahim Şerbet, Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Abdulvahap Yoğunlu, Özel İdare Genel Sekreteri Ali Şiş, Elazığ Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Dumanda, Meclis Başkanı Aydın Torgut ve Elazığ Ticaret Borsası Yönetim Kurulu üyeleri katılım sağladı. Gerçekleştirilen toplantıda Elazığ Ticaret Borsası Genel Sekreteri Murat Çiçek, projede gelinen nihai durum ve yapılacak çalışmalara dair sunum gerçekleştirdi.
Satış salonumuz, mescidimiz, üç odalı altı yataklı da bir otelimiz yer almakta.
Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman yaptığı açıklamada, Fırat Hayvan Ürünleri Tedarik ve Ticaret Merkezi hem ilimiz hem ülkemiz hayvancılığı açısından önemli bir projedir. Bizler de valiliğimiz olarak İl Özel İdaremiz tarafından üzerimize düşen katkıyı sunmaya hazırız ifadelerini kullandı.
Ee, öncelikle tebrik ediyorum hakikaten hem Elazığ Belediyesi hem de Elazığ Ticaret Borsası'nı e, böyle bir projenin hayata geçmesi için e, üstlenmiş oldukları, almış olduğu yükten dolayı. E, biraz önce Şahin Bey'in de ifade ettiği gibi güzel bir proje şehir açısından. Ama e, hem ilimizin hem de ülkenin hayvancılığının ve ekonomisi açısından da önemli bir proje. O yüzden de borsamızı da e, tebrik ediyoruz. Dolayısıyla geriye kalan e, harfiyatla ilgili kısmını da e, biz üstlenelim. Kıymetli Meclis Başkanımız da burada. Dolayısıyla tekrar yük yüklemeyelim hem belediye hem de borsaya. Biz zaten e, yönetimde olmadığımız halde e, birinci O S B'de de yatırımcıları teşvik etmek için e, harfiyatlarına destek veriyoruz. Belediyemiz de destek veriyor, özel idare olarak da destek veriyoruz. E, biz bunu e, ile e, hizmet olarak görüyoruz.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Ticaret Borsamız tarafından hazırlanan bu projemizde belediye olarak üzerimize düşeni yapmaya her zaman hazırız dedi.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Sizlerin emeğine sağlık, başkanımızın emeğine sağlık.
Çok, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ee, yine Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreterimize teşekkür ediyoruz. Allah var etsin, şehrimize hayırlı uğurlu olsun.
Proje hakkında genel değerlendirmelerde bulunan ve süreci özetleyen açıklamalarda bulunan Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Abdulvahap Yoğunlu, Fırat Hayvan Ürünleri Tedarik ve Ticaret Merkezi projesinin Elazığ ve bölge hayvancılığına önemli katkılar sunacağını söyledi. Elazığ Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Duman da Fırat Hayvan Ürünleri Tedarik ve Ticaret Merkezi projesini en kısa sürede bitirmek için ellerinden geleni yapacaklarını ifade etti.
İnşallah hepimiz için hayırlı olur. Ee, ilimiz için, memleketimiz için gerçekten bu tür projelere ihtiyacımız vardır. İnşallah kısa zamanda biz de elimizi değil de gövdemizi taşın dibine gece gündüz çalışarak bunu inşallah o tarihten önce bitireceğiz.